Bankaların Instagram paylaşımları belli başlı konular üzerinde yoğunlaşmaktadır. Kurum içi iletişim etkinlikleri, sponsor olunan etkinlikler, reklamlar ve kamera arkası görüntüleri, kampanyalar ve fırsatlar. Tüm bu konuların belli bir stratejiyle ilişkilendirilmeden ve bir tasarım diline oturtulmadan sunulduğu gözlemlenmektedir. Oysa yaratıcılığın ve görselliğin ön plana çıktığı Instagram bundan çok daha fazlasına olanak sağlamaktadır. Bu yüzden Garanti Bankası bizden kampanyalarını tanıtabileceği bir Instagram projesi istediğinde alışılmışın dışına çıkan yenilikçi bir yaklaşım geliştirmeye karar verdik. Ve Garanti Buldum Buldum projesini hazırladık. Amacımız mecra kullanımında fark yaratacak bir yaklaşımla en çok sayıda kullanıcıya ulaşmak ve onları kampanyalar hakkında bilgilendirmekti. Bu doğrultuda öncelikle Instagram profil sayfasına odaklanarak işe başladık. Sayfanın grid yapısı kullanacağımız yöntemi belirlememize yardımcı oldu. Alışıldık filtreli Instagram fotoğrafları arasından sıyrılmak amacıyla piksel art yöntemini kullanarak Beşiktaş Meydanı'nı oyun grafiklerine benzer bir çizim olarak tasarladık. Grid yapıya uygun olarak çizimi 6 parçaya böldük ve parçaları Instagram'a yükledik. Her parçaya bir garanti kampanyası gizleyerek kullanıcılardan gizlediğimiz bu kampanyaları bulmalarını istedik. Kullanıcılar "Garanti Buldum" hashtag ile birlikte kampanyalara konu olan markaların adlarını yazarak yorum olarak paylaştılar. Yarışma sonucunda markaları doğru bilen kullanıcılar kendileri için özel olarak hazırlanmış ödüller kazandılar. Popüler bir paylaşım platformu olan Instagram'ın kullanımına yenilikçi bir bakış açısı getiren Buldum Buldum yarışması ile Garanti'nin kampanya ve fırsatlarına dikkat çekilirken kullanıcı sayısında da kayda değer bir artış sağlandı.